Kapattım bu aşkın sayfalarını, dilimden düşürdüm senin adını. Kalbime kitledim hatıraları. Ellerin kadınısın, seni sevemem. Ellerin kadınısın, sana dönemem. Bir utanç duvarıdır hayatta yerin, çekmekle ödenmez günahın senin. Gönlün bende ise de bedenin elin. Ellerin kadınısın, seni sevemem. Ellerin kadınısın, sana dönemem. Görsen bile beni sakın tanıma. Çevir yüzünü git kendi yoluna. Arkamdan ağlarsan acımam sana. Ellerin kadınısın, seni sevemem. Ellerin kadınısın, sana dönemem. Bir heves uğruna kendini yaktın. Dönüşü olmayan bir yola saptın. Sen beni Allahsız bir kula sattın. Ellerin kadınısın, seni sevemem. Ellerin kadınısın, sana dönemem.